on dört şeker fabrikasının dört tanesinin satıldığını söyleyen Saadet Partisi İl Başkanı BİRKAN MERTOL, iki bin on bir yılında bu fabrikaların satışı gündeme geldiğinde ortaya koyulan fiyatları hatırlattı. dört fabrikanın da kamu zararına uğratıldığını vurguladı. İktidarın fabrika yapmasından geçtiklerini, yapılanı bile adam gibi satmayı beceremediklerini dile getirdi.
Dolar bazında değerlendirildiğinde Bor Şeker Fabrikası seksen dört milyon dolara, Kırşehir Şeker Fabrikası altmış iki milyon, seksen iki milyon dolara, Çorum Şeker Fabrikası yüz otuz iki milyon dolara, Yozgat Şeker Fabrikası ise altmış dokuz milyon dolara gitti. Bilindiği gibi iki bin on bir yılında şeker fabrikaları yine satışa arz edilmişti. İşte iki bin on bir yılında rakamlar dikkate alındığında bugün seksen dört milyon dolara satılan Bor Şeker Fabrikası'nın yüz kırk dokuz milyon dolara, bugün seksen iki milyon dolara giden Kırşehir Fabrikası'nın yüz kırk bir milyon dolara, yüz otuz iki milyon dolara satılan Çorum Şeker'in yüz doksan iki milyon dolara, altmış dokuz milyon dolara satılan Yozgat Şeker Fabrikası'nın ise yüz on dokuz milyon dolara satılması gerekiyordu. Arada iki yüz on bir milyon dolar fark var. Rakamlar gösteriyor ki bu iktidarın fabrika yapmasından geçtik, yapılanı bile adam gibi satmayı beceremiyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on bir yılındaki ihaleyi kamu yararı gözetilmediği için iptal etmişti. Şimdi sadece dört fabrikada iki yüz milyon doların üzerinde bir kamu zararı vardır.
Ramazan ayı yaklaşırken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın belirlediği fitre miktarına değinen Mertol, çay simit hesabı yaparak iktidara gelenlerin bugün bu hesabı gözden geçirmelerini istedi.
Buna göre bir fitrenin fiyatı on dokuz lira. Bildiğiniz üzere fitre miktarı bir kişinin bir günlük asgari ihtiyacını karşılamak üzere hesaplanır. Buradan yola çıkarak hep birlikte bir hesap yapmak istiyoruz. Bugün beş kişilik bir ailenin fitre miktarına göre bir aylık ihtiyacı olan para asgari iki bin sekiz yüz elli T L liradır. Bugün Türkiye'de on dört milyon çalışanın altı milyonu asgari ücretli. Peki Türkiye'de asgari ücret ne kadar? bin altı yüz lira. Şimdi soruyorum. Bu ülkede Diyanet İşleri'nin hesabı mı yanlış, hükümetin hesabı mı? Bu fitre hesabı bile milletin içine düştüğü dar boğazı anlatmaya yeter. Çay simit hesabı yaparak iktidara gelenler bugün otursunlar da bu hesabı gözden geçirsinler diye soruyoruz. Demagoji yapmak yerine bu milletin gerçek sorunlarını görsünler. Bunları düzeltmeye çalışsınlar.
Milletvekili Fevai Arslan'ın gündem olan açıklamaları ile ilgili bir soruyu da yanıtlayan Mertol, o konuşmayı talihsizlik olarak nitelendirdi. Seçmenlere gaz vermek için yapılan konuşmalarda dikkatli olunmasını istedi.
AK Parti hükümete geldiği günden bu yana Düzce ilk beş ilin içerisinde yer almasına rağmen AK Parti'den ciddi manada istifa edememiştir. Bir Bolu'ya, bir Sakarya'ya, bir Kocaeli'ye bakarak Düzce'yi değerlendirdiğimizde arkadaşlarımızın vermiş oldukları seçim vaatleri yerine getirilmemiştir. Bugün Heciner'de yapmış olduğumuz bir programdan dönerken Tokuşlar ve Çakırların içerisinden geldim. Sadece oradaki Çakırlar yolunun halini gidip görseler Düzce'nin ne kadar e, kötü bir noktada olduğunu oradan e, görmüş olurlar. Biz yapılanları takdir ederiz ama Düzce'de maalesef ki yapılan hiçbir şey yoktur. Bundan dolayı da e, biz kendilerine bu seçim öncesi seçmenlerine e, gaz vermek adına konuşma yaparken biraz daha dikkatli olmalarının kendi menfaatleri icabı olacağını e, hatırlatmakta e, hatırlatıyorum.